Herkese iyi günler. Bugün sizlerle gerçekten önemli olduğunu düşünüyorum ama bir o kadar da karmaşık olan bir konuyu ele alalım istiyorum. Bu da belediye ekonomisi. Zaten yayınımızın başlığı belediye ekonomisi, şehirler kimin, kaynak kime? Şimdi sabah evden çıktığımızı düşünelim. Kapıdan çıkar çıkmaz belediyeyle karşılaşıyoruz aslında. Bazen direkt karşılaşıyoruz, bazen dolaylı olarak karşılaşıyoruz. Mesela çöp konteynerinden otobüs durağına, kaldırımdan park ağaçlarına kadar her şey aslında belediyenin sorumluluğunda, yaşadığınız ilin veya ilçenin. Ama işin ilginç tarafı şu, bu sistemin nasıl işlediğini, parayı nereden bulduğunu, bazen de kimin karar verdiğini çoğumuz bilmiyoruz, bilemeyebiliyoruz. İşte bugün bu görünmez ekonomiyi masaya yatıralım istiyorum. Çünkü belediyeler sadece hizmet üreten kurumlar değiller, aynı zamanda kaynak dağıtan, sınıf ilişkilerini şekillendiren ve bazen de aslında iktidar merkezlerini tedirgin eden ekonomik aktörler. Ve tabii ki Türkiye gibi bir ülkede yerel siyaset maalesef ve maalesef hiçbir zaman salt teknik bir mesele değil. Burası aynı zamanda siyasi mücadelenin de sahnesi. Ama bugün tabii kişisel polemiklere vesaire girmeyeceğim. Bu yapının kendisini anlamaya odaklanalım istiyorum. Şimdi önce belediye nedir diye bir bakalım. Yani tarihsel perspektiften bakalım isterseniz. Belediye kelimesi aslında değil mi? Belede Arapça buradan geliyor. Şehir anlamına geliyor aslında belediye kelimesi de. İşte Osmanlı döneminde de uzun süre böyle bir kurum yoktu esasen. Mahalle imamlıkları vardı, lonca teşkilatları vardı, kadı mahkemeleri gibi yapılar vardı. Bunlar şehri bir şekilde yönetiyorlardı. İşte sancak beyleri vardı vesaire, malum biliyorsunuz. Ama modern anlamda belediyecilik dediğimiz şey bu topraklarda Tanzimat döneminde başladı. 1855 yılında kurulan İstanbul Şehremaneti. Şehremaneti yani şehre emanet ettiğimiz kurum aslında ve belediye başkanı da şehremini, yani şehre emanet ettiğimiz kişi. Bunlar bugünkü belediyeciliğin öncüleri. Ki 1855'te bunun başlaması da tesadüf değildi. Çünkü Osmanlı Avrupa'daki modernleşme dalgasından etkileniyordu. Çünkü 19. yüzyıl Avrupa'sına baktığımızda sanayileşmeyle birlikte kentlerde büyük bir dönüşüm olduğunu görüyoruz. Nüfus patlaması, altyapı krizleri, salgın hastalıklar. Merkezi devletler işte bu sorunlara yetişemeyince yerel yönetimler güçlendirilmek durumunda kaldı. Ki antik dönemde de aslında bunun çok öncesinde benzer yapılar vardı. Yani Yunan şehir devletleri polislerde, hani polis kelimesi biliyorsunuz işte Yunan şehir devletlerine verilen isim. Burada halk meclisleri, Roma'da mesela municipium denilen özerk kentler ki municipium İngilizce'de artık Latinceden municipality kelimesinin yani belediye kelimesinin karşılığı olarak o kelimenin orijinidir aslında. Ama tabii modern belediyecilik dediğimiz şey kapitalist kentleşmenin bir ürünü. Bunu da vurgulayalım. Çünkü sermaye birikimi kentlerde gerçekleşiyordu ve bu kentlerin de yönetilmesi, düzenlenmesi gerekiyordu. İşte burada kritik bir nokta var aslında. Belediyeler yani devletin yerelleşmiş hali mi yoksa halka yakın özerk yapılar mı sorusuyla karşı karşıya kalıyoruz. İşte bu aslında bir gerilim de yaratıyor bu soru, bu sorunun cevabı ve bugün de sürüyor açıkçası baktığımız zaman. Şimdi biraz isterseniz asıl konuya, yani belediyenin ekonomisinin anatomisine geçelim. Çünkü bir ekonomist olarak, bir iktisatçı olarak şunu net söyleyebilirim. Belediyeler sadece hizmet sunmazlar. Aynı zamanda kaynak tahsisi yapan bütçe otoriteleridir. Yani küçük ölçekte birer bir nevi Maliye Bakanlığı'dır aslında. Peki belediyeler parayı nereden bulur diyeceksiniz. Türkiye'de, tabii dünyada ve Türkiye'de farklı kaynakları var.
Ama Türkiye'de bir belediyenin ana gelir kaynakları 4 ana kalemden oluşuyor. Birincisi merkezi bütçeden gelen paylar. Yani genel bütçe vergi gelirlerinden belediyeler için ayrılan bir pay var ve İller Bankası aracılığıyla nüfusa göre dağıtılıyor. Ve bu toplam belediye gelirlerinin de yaklaşık %40 ile %50'sini farklı belediye seviyelerinde değişmek üzere oluşturuyor. Ama tabii dikkat etmek lazım. Bu para halktan toplanan vergilerden geliyor ama dağıtımını merkezi hükümet belirliyor. İkincisi yerel vergiler. İşte emlak vergisini belediyeye yatırıyoruz. Çevre temizlik vergisi, işte iş yerleri için ilan ve reklam vergisi, tabela vergisi, eğlence vergisi. Bunlar doğrudan belediyeye ödeniyor. Ki özellikle burada emlak vergisi önemli çünkü mülkiyet değerlerine bağlı olarak toplanıyor. Yani emlak fiyatları arttıkça aslında belediyenin geliri de artıyor. Üçüncüsü hizmet gelirleri. Yani işte otobüs biletleri, otopark ücretleri, mezarlık, nikah, nüfus, ruhsat harçları, kültürel etkinlik gelirleri, belediyenin ne bileyim sonuçta ekmek satarsan ekmek sattığındaki gelir bile bunun içerisinde değerlendirilebilir aslında. Bunlar da kullanıcı ödemeli hizmet gelirleri. Dördüncüsü de borçlanma ve diğer kaynaklar. Yani belediyeler kredi alabiliyorlar, tahvil ihraç edebiliyorlar, kamu özel işbirliği yapabiliyorlar. Buradan da bir gelir gelebiliyor. Ama tabii burada mesele sadece parayı toplamak değil, onun nasıl harcandığı çok daha önemli aslında. Çünkü yapılan harcamalar o şehrin kimler için çalıştığını bize gösteriyor bir ölçüde. Şimdi burada bir belediye bütçesine baktığımızda aslında bir sınıf haritası görüyoruz. Şöyle ki belediye bütçesinin ana gider kalemleri genellikle şunlar oluyor. Personel giderleri, işte altyapı yatırımları, sosyal hizmetler, ulaşım, temizlik, kültür, turizm gibi kalemler değil mi? Ama bu kalemler arasındaki oran çok önemli aslında. Bu kalemler hemen hemen her belediyede var ama mesela bir belediye bütçesinin %60'ını prestij projelerine, %5'ini sosyal hizmet harcamalarına ayırıyorsa bu bir tercih değil mi? Ya da tam tersi sosyal harcamaları artırıp lüks projeleri artırıyorsa bu da bir tercih. Şimdi burada tabii şunu vurgulamak lazım. Belediye bütçesi sadece teknik bir belge değil. O bütçe aslında ideolojik bir tercihler kümesi. Ne demek bu? Örneğin bir belediye ücretsiz veya çok düşük ücretli kreş açıyorsa bu aslında kadınların iş gücüne katılımını destekler. Veya işte halk ekmek satıyorsa bu gelir dağılımındaki adaletsizliğe müdahale eder. Kent lokantası yaptıysa hakeza aynı şekilde. Veya ücretsiz ulaşım veya çok uygun fiyatlı ulaşım sağlıyorsa bu yine yoksul kesimler için hayatı kolaylaştıran bir harcamadır. Öte yandan bütün kaynakları mega projelere, işte AVM'lere, prestij binalarına ayıran belediyenin de tercihi de bellidir. Bu da sermaye birikimini desteklemektir. Şimdi burada tabii çok önemli bir kavramla karşı karşıya kalıyoruz. Rantla ilgili ayrıca bir yayın yapmıştım zaten biliyorsunuz ama belki bu bağlamda önemli bir kavram daha var. O da kentsel rant. Kentsel rant yani şehirlerdeki arsa değerlerinin artışından kimler yararlanıyor? İmar planları kimler için değiştiriliyor? Kamu arazileri nasıl kullanılıyor? İşte bu sorular aslında belediye ekonomisinin kalbinde. Çünkü şehir sadece yaşanılan bir mekan değil, aynı zamanda değer üretilen bir alan. Ve bu değerin nasıl paylaşıldığı belediye politikalarıyla da doğrudan ilgili ve ilişkili.
Şimdi gelin istiyorsanız dünyadan bazı örneklere bakalım. Çünkü belediyeler bazen gerçekten alternatif politikaların laboratuvarı olabiliyorlar. Mesela Porto Alegre deneyimine gidelim, Brezilya'ya. Brezilya'nın bu kentinde 1989'dan bu yana katılımcı bütçeleme modeli uygulanıyor ve sistem şöyle işliyor. Şehir mahallelerine bölünüyor. Her mahallede halk meclisleri kuruluyor. Bu meclisler belediye bütçesinin bir kısmının nasıl harcanacağına karar veriyor. Yani aslında halk sadece belediye başkanını seçimden seçmeye seçmiyor veya belediye meclisine, aynı zamanda bütçe kararlarına da bir fiil aktif olarak katılıyor. Ve sonuç ne oluyor derseniz 15 yıl içerisinde yoksul mahallelerde kanalizasyon oranı %75'ten 98'e çıkmış. Çünkü halk öncelikle temel ihtiyaç olarak bu kanalizasyonu görmüş ve bu ihtiyacı gidermeyi seçmiş. Barcelona modeli var. İspanya'da Barcelona'da Ada Colau'nun belediye başkanlığı döneminde uygulanan politikalar ilginç. Turist akımına karşı yerli halkı korumak için Airbnb kısıtlamaları, sosyal konut üretiminin arttırılması, evsizlere yönelik programlar. Ki burada Colau'nun sloganı da şuydu aslında: şehir yatırımcılar için değil, yaşayanlar içindir. Bu da aslında bir orada ideolojik tercihi bence çok net bir şekilde gösteriyor diyebiliriz. İskandinav deneyiminde Norveç, İsveç, Danimarka'da belediyeler merkezi devletin sosyal refah politikalarının uygulayıcısı konumundalar aslında. İşte kreş hizmetleri, yaşlı bakımı, sosyal konut üretimi büyük ölçüde yerel yönetimler eliyle yapılıyor ve bu sistem hem eşitsizlikleri azaltıyor hem de yerel düzeyde güçlü bir sosyal güvenlik ağı oluşturuyor. Ki bu örnekler bize gösteriyor ki belediyeler doğru politikalarla toplumsal eşitsizlikle mücadele eden araçlar geliştirebiliyorlar ve bunları kullanabiliyorlar. Ve aslında bu mücadelede etkili araçlar olabiliyorlar. Tabii bir de belediyenin sadece hizmet sunan kurumlar değil, aynı zamanda iktidar üretilen ve dağıtılan mekanlar olduğunu da vurgulamamız lazım. Çünkü düşünelim, bir belediye başkanı o şehirdeki konut politikalarına müdahale ediyor diyelim. İmar planlarını değiştiriyor. Ulaşım fiyatlarını belirliyor. Kültürel etkinlikleri destekliyor ya da engelliyor. Şimdi bu kararların her biri aslında kaynakları kimin için kullanılacağına dair bir tercih. Ve bu tercihler tabii ki kaçınılmaz olarak bir iktidar ilişkisi doğuruyor. Çünkü yerel düzeyde alınan kararlar halkın gündelik hayatına doğrudan dokunuyor, müdahale ediyor. Ve bu yüzden belediyeler iktidar merkezlerinin dikkatle izlediği alanlar olmuştur hep. Seçim sonuçları genellikle genel siyasete de etkiler. Ama sadece bir seçim meselesi değildir bu, aynı zamanda bir meşruiyet savaşıdır. Çünkü yerelde güçlü olan alternatif bir yönetim biçiminin mümkün olduğunu gösterir bize ve bu ihtimal kimi zaman merkezi otoriteler tarafından rahatsız edici bulunur. Şimdi Türkiye'deki duruma baktığımızda Türkiye'deki yerel merkez gerilimine yerel yönetimlerle merkezi yönetim arasında bir yapısal gerilim görüyoruz ki bu gerilimin kökleri Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar uzanıyor. Türkiye biliyorsunuz malum merkeziyetçi bir devlet geleneğine sahip. 1923'ten itibaren tüm iktidar aslında Ankara'da toplanmaya çalışılmış vaziyette. Üniter devlet, merkezi devlet, işte çok fazla ademi merkezi, yani yerel unsurlara çok fazla yetki vermeye gönüllü bir devlet otoritemiz yok geleneksel olarak. Ki belediyeler de bu yapının bir parçası olarak görülüyor. Yani özerk değil de merkezi otoritenin bir uzantısı olarak görülüyorlar.
Ama özellikle 1990'lardan sonra yerel siyaset güçlenmeye başlıyor. Belki de 1980'lerdeki Büyükşehir Yasası'nın çıkmasından sonra da diyebiliriz. Şimdi Büyükşehir Belediye Kanunları sanırım 85 yılında çıkmıştı ilk ya da 84. Yerel yönetimlerin yetki ve kaynaklarını özellikle büyük şehirler için ciddi derecede arttırmıştı. Aynı zamanda halkın yerel yönetimlere olan ilgisi de artmıştı. Ki bu durum bazen ilginç paradokslar yaratıyor. Çünkü bir yandan merkezi hükümet belediyelerin kaynaklarını ve yetkilerini kontrol etmeye çalışıyor ama öte yandan belediyeler halktan aldıkları güçle alternatif politikalar üretmeye çalışıyorlar. Ve tabii bu gerilim her zaman siyasi değil, aynı zamanda hukuki ve mali boyutlara da sahip oluyor. Belediye başkanları üzerindeki denetim mekanizmaları, kaynak transferlerindeki sınırlamalar, hukuki soruşturmalar, bunların hepsi aslında bu gerilimin farklı tezahürleri. Bu noktada çok önemli bir kavramdan bahsetmek lazım. Bu da kentsel haklar kavramı. Henri Lefebvre bunun şehir hakkı kavramı diye bir kavramı var. Sadece şehirde yaşamak değil, şehri şekillendirme hakkını da içeriyor aslında. Henri Lefebvre. Yani kentler sadece verilen hizmetleri alan pasif alıcılar değiller şehirde yaşayanlar. Aynı zamanda şehri birlikte inşa eden aktif öznelerdir diyor. Ki bu perspektiften baktığımız zaman belediyeler sadece hizmet sunan kurumlar değiller, kentsel demokrasinin araçları olarak da görülebilirler. Çünkü halk sadece 4 yılda bir veya 5 yılda bir oy kullanmakla kalmayıp şehir politikalarına da sürekli müdahale edebilmelidir. Ama tabii bunu söylemesi kolay, yapması pratikte hiç de kolay değil. Çünkü şehir aynı zamanda büyük ekonomik çıkarların da sahnesi. İnşaat sektörü, turizm, enerji şirketleri değil mi? Hepsi şehir politikalarından etkileniyor ve bu politikaları da ellerinden geldiğince kendi çıkarlarını etkilemeye çalışıyorlar. Ki bu durumda belediyeler halkın çıkarları ile sermaye çıkarları arasında bir denge kurmak zorunda kalıyor ve bu denge çoğu zaman siyasi tercihlere bağlı olarak şekilleniyor. İstiyorsanız gelin şimdi birazcık da lafı çok da fazla uzatmadan şehrin makroekonomik yani belediyelerin makroekonomik etkilerine bakalım. Çünkü yerel harcamalar sadece o şehri değil ulusal ekonomiyi de şehrin tabii ki ulusal ekonomideki yerine göre değişmekle beraber etkiliyor. Çünkü Türkiye'de baktığımız zaman belediyelerin toplam bütçesi merkezi bütçenin yaklaşık %10-15'i kadar ki bu küçük bir rakam görülebilir ama aslında etkisi çok daha büyük. Çünkü belediye harcamaları doğrudan yerel ekonomiye gidiyor. Mesela bir belediye yol yaptırdığında o bölgedeki inşaat sektörünü canlandırıyor. Sosyal yardım dağıttığında yerel tüketimi arttırıyor. Kültürel etkinlik düzenlediğinde turizm ve hizmet sektörünü genişletiyor. Aslında çarpan etkisi belediye harcamalarının belki de merkezi hükümet harcamalarından yer yer tabii kalemden kaleme değişmek üzere çok daha fazla olabilir. Çarpan etkisi derken yani belediyenin yaptığı bir birim harcamanın ekonomide yarattığı değer etkisi belki 4 birim, 5 birim, 6 birim, belki durumuna göre 10 birim, 20 birim olabilir. Bu yüzden aslında belediye politikaları bir tür yerel kalkınma aracı olarak da işlev görüyor. Öte yandan bir de belediye aslında de istihdam yaratıcı kurumlar belediyeler. İstihdam politikaları da var aslında. Çünkü doğrudan çalışanların yanında taşeronlar, ihale alan firmalar, hizmet alanlar. Belediyenin aslında ekonomik etkisi sadece kendi bütçesiyle sınırlı değil. O belediyeyle iş yapan bütün o ekosistemin de bu istihdamda çok ciddi bir rolü var. Dolayısıyla belediyeler aslında bu ekosistemi de çok ciddi derecede etkiliyorlar. Burada tabii çok önemli bir kavrama değinmek istiyorum. Bu da sosyal belediyecilik kavramı.
Sosyal belediyecilik dediğimiz şey belediyelerin sadece altyapı ve temizlik hizmeti sunmakla yetinmeyip sosyal adaleti destekleyici politikalar da üretmesi anlamına geliyor. İşte ücretsiz kreş, halk ekmek, öğrenci bursları, yaşlı bakım hizmetleri, barınma destekleri, öğrencilere mesela değil mi, yurt destekleri. Bu tür politikalar aslında piyasa ekonomisinin yarattığı eşitsizliklere karşı bir tampon vazifesi görüyor adeta. Özellikle işte son yıllarda maalesef, hatta son 20-30 yılda dünyayı berbat eden diyelim neoliberal politikalarla sosyal devletin geri çekildiği bir dönemde Türkiye'de özellikle belediyeler bu boşluğu doldurmaya çalışıyorlar. Ama tabii bu durum aynı zamanda bir sınıf mücadelesi boyutu da taşıyor. Çünkü sosyal belediyecilik kaynaklarla ilgili bir tercihi ima ediyor ve bu kaynaklar rant sahipleri için mi kullanılacak yoksa toplumsal ihtiyaçlar için mi kullanılacak sorusuyla karşı karşıya kalınıyor ve bu tercih kaçınılmaz olarak siyasi bir tercih. Çünkü kaynak sınırlı ama ihtiyaçlar sınırsız, sonsuz. Dolayısıyla öncelik belirleme zorunluluğu var burada ciddi derecede. Şimdi isterseniz bir de hani sona doğru gelecekteki belediyelere bakalım. Yani geleceğe dönük bazı eğilimleri tespit etmeye çalışalım. Çünkü işte iklim değişikliği mesela, değil mi? Kentlerin en büyük karşılaştığı en büyük sorunlardan, meselelerden bir tanesi. Ve bu konuda belediyeler merkezi hükümetlerden umarım ki daha hızlı hareket edebilecekler. Çünkü yeşil enerji projeleri, toplu taşıma yatırımları, yeşili destekleyen, geri dönüşüm programları, bunların aslında hepsinin yerel düzeyde hayata geçirilmesi elzem. Dijitalleşme de belediyeleri etkiliyor. Artık e-belediye hizmetleri, akıllı şehir uygulamaları, büyük veri analitiği, bu teknolojileri belediyeler kullanıyorlar. Bunlar hem hizmet kalitesini arttırıyor hem de şeffaflığı destekliyor. Ama tabii yine her zaman vurguluyoruz ama bu gelişmeler yine eşitsizlikler de yaratabilir. Çünkü dijital bölünme, veri güvenliği, özel hayatın gizliliği, bunlar belediyelerin çözmesi gereken sorunlar. Bazen de tek başına çözemeyecekleri sorunlar, merkezi hükümetten destek alması gerektiği yani bu alanlarda destek almaları gerekiyor bu sorunları tamamen ve doğru ve net bir şekilde çözebilmeleri için. Bir diğer önemli eğilim demografik değişim. Yaşlanan nüfus, kente göç, gençlerin istihdamsızlığı. Şimdi bu sorunlar belediye politikalarının belki de yeniden şekillenmesini gerektiriyor. Yani özetlersek aslında belediyeler, bu yayında şunu söylemeye çalıştım. Sadece hizmet üreten kurumlar değiller. Onlar kaynak dağıtan, iktidar ilişkilerini şekillendiren ve sosyal adaleti etkileyebilen ekonomik aktörler. Bu yüzden belediye seçimleri sadece teknik yeterliliğin değil, aynı zamanda siyasi tercihlerin de karara bağlandığı süreçler. Çünkü belediye başkanı sadece yol yapmıyor. Aynı zamanda o şehrin gelecekteki sosyal yapısına da müdahale ediyor. Ve tabii Türkiye gibi bir ülkede bu mesele hiçbir zaman salt yerel kalmıyor. Çünkü güçlü yerel yönetimler merkezi iktidar için hem bir fırsat hem de bir tehdit oluşturabiliyor. Yani sonuç olarak şunu söyleyebilirim belki, belediyeleri anlamak sadece yerel siyaseti anlamak değil. Bu aynı zamanda demokrasinin nasıl işlediğini, kaynak dağılımının nasıl şekillendiğini ve sınıf ilişkilerinin hangi mekanizmalara döndüğünü anlamak diye bu sözümü bitirmiş olayım. Ve bu yayını da aslında hiç yapmamıştım bugüne kadar ama hakikaten kendisinin vefatından çok etkilendim. Önceki gün vefat eden Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'e adıyorum. Çok genç yaşta çok talihsiz bir Kazayla olduğu söyleniyor. Vefat etti. Çok acı, ailesine başsağlığı, sevenlerine, Manisa şehir halkına başsağlığı diliyorum. Çok üzücü hakikaten. Bu kadar genç yaşta, bu kadar üretken, başarılı ve sevilen bir, herkesin arkasından olumlu konuştuğu bir belediye başkanını kaybetmek. İşte nur içinde yatsın diyelim. Yani başka da işte geri eksik kalan ömrü umarım eşine ve başta eşine ve çocuklarına olmak üzere ailesine eklenir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.